Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizle beraber ne yapıyoruz? Bedwars oynuyoruz. Evet. Giriş hemen buradan olacaktır. Bu girişi herkes göremiyordu yani. Bu şekilde tekrar buraya atlayacağım. Ve tekrar şuraya gideceğiz ve buradan atlayacağız. Ben şimdi kule satın alacağım. Hmm, yirmi tane birikmiş. Oldu yirmi dört. yirmi beş oldu. Ben kulemiz için kule alalım. Neyse, desteklemelere gittik. Burada her şey var yani. Bir tane kule aldı. Şimdi bu kuleyi koyacağız. Bu arada arkadaşlar benim yaptığım girişi herkes de göremiyor yani. Yaptım. Yaptım. Bakın bu şekilde oldu. Gayet giriş yerini kapatmadı. Gayet oldu bence. Arkadaşlar. Bu şekilde gayet iyi. Bir dakika, şöyle bir sorun var. Evet, burasını kırmam lazım. Kırmalıyız arkadaşlar. Burayı. Oo, nasıl bir patlama? Hayır, hayır arkadaşlar bir dakika. Hayır, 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 hayır. Fırlatma bomba. Fırlatma. Bir dakika. Kapatmalıyım.
Biraz şu koltukları devirmeyin duvara, zıplamayın üstüne.
Tamam anne. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Biraz sesler gelmiş olabilir ama bir şey olmaz o kadar. Tamam, güvendeyim. seksen dört tane. Oha, bir dakika, ne oluyor? Patlayacak mı? Ben buraları kapatmam lazım. Bir dakika, buraya kapan koymuş. Mavi takım, aferin. Tamam, güvendeyiz. Kalın, girmeyin siz. Ya oğlum. Neyse arkadaşlar. Burada da videonun sonuna geliyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atın ve abone olun. Ve bay bay.